Merhaba arkadaşlar. E, bugünkü konumuz maskülen ve feminen olacak. Yani eril ve dişil e, konusu. Kısa bir tanım verdim. Mesela sıfatlar için örnek. E, ne demişim? Fransızca'da sıfatlar nitelemiş olduğu nesnenin ya da özel ismin cinsiyetine ya da çoğul oluşuna ya da tekil oluşuna göre biçimlenir. E, burada e, tabii çoğul tekil olayından bahsetmeyeceğiz. Sadece maskülen ve feminen olayından bahsedeceğim. E, bir nesne bir sıfatla kullanırken sıfat üzerinde feminen maskülen uyumunu sağlıyoruz. Şimdi burada e, bir formül verdim. Yani feminenin formülü şudur. Bir nesnenin, yani bir ismin ya da bir sıfatın e, maskülen halinin sonuna e getiriyoruz. Örnek burada e, cinsiyet uyumu diyoruz buna. E, takı alması, yani feminen maskülen e, durumunda. E, örnek mesela Kerem est grand demişim. Kerem uzun boylu ya da büyük. Şimdi bayan söz konusu olduğu zaman Zeynep est grande. Grand burada tabii büyük, uzun, kısa, bunlar sıfat. Zeynep est grande diyeceğim. D'yi okutuyor. E geliyor sonra ve D okunmuş oluyor. Yoksa normalde Kerem est grand'a bakın D okunmuyor. Mustafa est petit. Mustafa kısa boylu, küçük. Ceyda est petite sonuna E getiriyoruz ve T'de okunmuş oluyor. Ali est étudiant. Ali öğrenci. Merve est étudiante sonuna E gelmiş oluyor. Gördüğünüz gibi formülü bu şekilde uygulamış oluyoruz. Burada sıfatlardan bahsettim. Şimdi bu sayfada biraz daha örnek verdim. Ee, yine maskülen feminen des adjectifs, yani sıfatların maskülen feminen halinden bahsediyorum. Örnek il est grand dedik, elle est grande feminen olduğunda, bayan olduğunda. Il est brun, o esmer yani erkek. Elle est brune oluyor, bakın E geliyor ve e, konu, okunuş da değişiyor. Elle est brune, o esmer bayan için. Il est blond, o sarışın yani erkek sarışın. Elle est blonde, sarışın bayan için. Il est petit, küçük kısa boylu. Elle est petite, gördüğünüz gibi gene E geliyor. Bazı sıfatlarda değişiklik olmuyor. Zaten E ile bitiyor. Örneğin il est jeune, genç erkek için. Elle est jeune, o genç bayan için. Sonra E geldiği için bir E daha getirmiyoruz burada. Dolayısıyla bunlara e, adjectif invariable deniyor. Yani değişmez. Maskülende, feminende aynı kaldığı için. Şimdi uyrukların maskülen ve feminenden bahsedeceğim. Milletlerin. Örnek Paul est français. Yani Paul Fransız. Sophie est française. Française bakın e, S S S Z okunmuş oluyor. Sonuna E gelmiş oluyor. Antonio est italien. Antonio İtalyan. Maria, Maria est italienne. Burada E N aslında bir N daha eklenmiş oluyor ve sonuna yine E getirmiş oluyoruz.
Ahmet est Turc. Bakın nasıl yazılıyor. Merve est Turque. Bakın burada nasıl yazılıyor? Q U E gelmiş oluyor. Burada bir değişim. Bazıları da böyle e, değişime uğruyor. Ya da ek yapılıyor. İtalyan'daki gibi İtalyen iki N oluyor. Il est mexicain. O Meksikalı. Elle est mexicaine. Bakın sonuna sadece E eklenmiş oluyor. Tom est anglais. Tom İngiliz. Judith est anglaise. Burada est anglaise derken bakın ulama yapılıyor E'deki T ile. Çünkü anglais ünlüyle başlamış oluyor. Elle est anglaise. Bakın il est mexicain, elle est mexicaine. Tom est anglais, Judith est anglaise. Bakın E gelmiş oluyor ve S de Z sesi olarak okunmuş oluyor. Ee, burada e, Igor est russe demişim. Bakın Igor Rus, Nadia est russe. Burada bir değişiklik yok. Sonunda E var. Yani erkek yani maskülende de E var. Sonra bir E daha eklememiş oluyoruz. Bu da aynı şekilde uyruklarda değişmeyen e, sıfatlardan bir tanesi. E, pardon sıfat demeyeceğim. E, uyruklardan bir tanesi. Sonunda E olduğu için bir E daha eklemiyoruz. Rus, Rus kalıyor. Igor est russe, Nadia est russe. Il est allemand, o Alman. Elle est allemande, sonuna E gelmiş oluyor ve D'de okunmuş oluyor. Il est allemand, Alman, yani Alman uyruklu. Elle est allemande, o Alman yani bayan için E eklemiş oluyoruz. Bu sayfamızda sıfatların ve mesleklerin e, takı alması, yani maskülen ve feminen, e, erkek ve bayana göre e, mesleklerin e, değişmesinden bahsedeceğim. E, bir de sıfatlar. Mesela onla biten bir sıfat var. Paul est bon, yani Paul iyi biri, iyi bir insan demek. Marie est bonne, bir N eklenmiş oluyor ve E getirmiş oluyoruz örnek. Mesela meslek. Pierre est boulanger. Pierre fırıncı. Merve est boulangère. Bakın E gelmiş oluyor sonuna. E'de de aksan gelmiş oluyor. İki, birinci E'de aksan grave gelmiş oluyor. Okunuş şöyle: Pierre est boulanger, Merve est boulangère. Il est étranger. Örnek E R ile bitiyor gene. Il est étranger. O yabancı demek. Erkek. Bayan için elle est étrangère. Gene o şekilde boulangère'deki gibi e, sonuna E gelmiş oluyor ve E accent grave. Mesela ien'le biten bir meslek var örneğin. Erdal est chirurgien. Erdal cerrah demek. Erdal est chirurgien. Sibel est chirurgienne. Burada I E N ne oluyor? I E N bir N daha e, yazmış oluyoruz, eklemiş oluyoruz. Bir de E'yi eklemiş oluyoruz. Yani I N, I N olmuş oluyor. Chirurgien, chirurgienne.
Eur'le bitenler var. E, U bir araya geldiği zaman neydi? Ö sesi çıkmış oluyordu. Telaffuz videomda anlattım. Bir de Ö, Ü, X ile bitenler var. Bakın il est serveur, yani servör, bir lokantada servis yapan servör. Bayan için elle est serveuse, yani eur, öz olmuş oluyor. Il est heureux, E, U, X gene bakın il est heureux ama o mutlu demek. Il est heureux mutlu. Elle est heureuse bayan için mutlu ama bakın E, U, X ne olmuş oluyor? E, U, S, E ile bitmiş oluyor. Elle est heureuse. Telaffuza dikkat edelim. Il est danseur. Bakın o dansçı. Elle est danseuse. Bakın danseur, danseuse. E, U, S, E olmuş oluyor. Teur'le biten e, kelimeler var. Burada meslekler var. Il est animateur. Mesela animasyon yapan, yani animatör hani deriz ya, bir kulüpte animatör olabilir. Mesela bir insan. Il est animateur. Burada teur'le biten trice olmuş oluyor. Elle est animatrice oluyor bayan için. Il est acteur. O aktör. Hani kullanıyoruz, bizim dilimizde de var. Elle est actrice. E, bayan için aktris zaten biz de kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi Fransızcadan geçen bir kelime örneğin. Animatör de aynı şekilde kullanıyoruz. Servör de, servöz de kullanıyoruz. Dansöz de kullanıyoruz. Burada hani Türkçe'ye geçmiş olan kelimeler de var gördüğünüz gibi. Il est acteur, o aktör, elle est actrice olmuş oluyor bayan için. Yani teur feminende trice olmuş oluyor. Bu son sayfamızda e, değişmeyen meslek isimleri ve e, düzensiz sıfatları anlatacağım. Örneğin değişmeyen meslek isimlerinden hangileri varmış? Bakın il est médecin, o doktor, tıp uzmanı yani tıpçı. Elle est médecin, bayan içinde elle est médecin deniyor. Il est journaliste, gazeteci. Elle est journaliste, bayan için aynı şekilde yazılıyor ve telaffuzu da okunuş da aynı. Il est écrivain, yazar bir erkek için. Elle est écrivain, bayan için de elle est écrivain deniyor. Il est professeur, öğretmen, profesör. Elle est professeur, bakın yazılışta aynı, okunuşta aynı. Hiçbir şey değişmiyor burada. Yani feminen halinde dahi takı almıyor ve meslek isminde değişiklik yok. Il est pilote, bakın pilot. Elle est pilote, pilot, bayan için de pilot. Il est ingénieur, mühendis. Elle est ingénieure, bayan için mühendis, yazılışta aynı. Il est secrétaire, sekreter, erkek için sekreter. Elle est secrétaire, aynı şekilde yazılışta, okunuşta gördüğünüz gibi burada birkaç tane örnek verdim. E, mesleklerde e, feminende değişmeyen, takı almayan. Bir de aşağıda düzensiz sıfatlardan bahsettim.
Mesela il est beau erkek için yakışıklı, bayan için elle est belle oluyor. Burada bayağı bir e, değişikliğe uğramış oluyor. Bakın il est beau yakışıklı, elle est belle telaffuz okunuş bu şekilde. Yazılışta iki L gelmiş oluyor. E. Il est vieux, o yaşlı, elle est vieille. Il est vieux, yaşlı, elle est vieille, bayan için, kadın için yaşlı, vieille. Il est gros, şişman, bayan için elle est grosse, elle est grosse, şişman. Il est gentil, o yani iyi biri, kibar. Burada tek L var. Bakın elle est gentille de elle est gentille okunmuş oluyor. Yani il est gentil hiçbir Y sesi çıkmıyor. Sanki I ile bitiyormuş gibi düşünün. Elle est gentille sanki sonu Y ile bitiyormuş gibi. I iki L E almış oluyor. Elle est gentille. O iyi bayan için. Evet, şu an bu dersimiz e, maskülen feminen dersimizi bitirmiş oluyoruz. Size başarılar diliyorum. Bol bol tekrar edin. E, derslerin arasında e, tekrarı ihmal etmeyin arkadaşlar. Çok da ara vermeyin. E, yazarak çalışın. E, not alın. Bilmediğiniz kelimeleri de çıkarın. E, dinleme yapın bol bol. Diyaloglu dersleri de dinleyin. Evet, size kolay gelsin diyorum.